Ekrem İmamoğlu. Ee, Ekrem İmamoğlu seçim sürecinde e, birçok vaatte bulundu. Çok sayıda, evet. Haddi hesabı yok. E, ama bu vaatlerin e, hemen hemen e, neredeyse tamamına yakını hala gerçekleşmiş değil. Bu konuyla ilgili de e, sanıyorum bir hazırlığınız var.
Bugüne kadarki herhalde en güzel anlatımlardan bir tanesi olacak diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani kısa kısa izleyicilerimize şöyle bir şey hazırladık. Görüntüyü izleyeceğiz. Çok kısa, böyle on beş yirmi saniye yorum, tekrar bir daha görüntü.
Yorum.
Bir yorum, bir görüntü. Devam edecek. Bizi de eğer e, ekranda tutarsa e, rejiye rica ediyorum. İsterseniz başlayalım. Şimdi burada ne anlatıyoruz biz? Ekrem İmamoğlu seçimden önce ne sözler verdi? Bu sürecin içerisinde neler yaptı? Şimdi bunlara bakacağız tek tek. Bu şekilde devam edeceğiz.
Bakalım birinci vaadi neymiş?
Peki.
Çocuk sayısı en yüksek ve en yoksul mahallelerde yüz çocuk kapasiteli yüz elli kreşi hızlıca hizmete açacağız. Böylelikle on beş bin kadın evinde veya işinde istihdama katılarak rahat edecek. Açacağımız kreşlerde aynı zamanda üç bin kadına da doğrudan istihdam imkanı sağlamış olacağız. Sonrasında ise İstanbul'da kreşsiz mahalleyi biz bırakmayacağız, göreceksiniz.
Ne demiş? yüz çocuk kapasiteli yüz elli tane kreş açacağız demiş.
Hı hı.
Sizce kaç tane kreş açmıştır?
Yani iki, iki yıl oldu. Yani en az yirmi beş otuz tane açılmış olması lazım.
on bir tane kreş yapmışlar.
Hı hı.
Yani yüz elli tane kreş yapacaklardı.
Evet.
Şu anda on bir tane kreş yapmışlar. Ama bunlar ücretsiz olacaktı. Daha demin öyle dedi zannediyorum kendisi.
Evet.
Şu anda çocuk başına altı yüz doksan T L para isteniyor.
Yani o zaman şey, özel girişim gibi bir şey bu.
Yani biraz sanki öyle oldu. Şimdi İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde bulunan yedi yüz seksen iki mahallesinde kreş yapılacağı iddia ediliyordu.
Hı hı.
Yani işte yüz çocuk kapasiteli yüz elli kreş yapacağım diyordu. Şimdi on bir ilçede birer adet
Kreş yapılmış ama para karşılığı.
kreş yapmış. altı yüz doksan T L'de çocuk başına para isteniyormuş.
Vallahi özel kreşlerden daha pahalı sanki.
Şimdi bakın, İstanbulluların buraları iyi izlemesini istiyoruz. İyi izlesinler. Vaatler nelerde Ekrem İmamoğlu'nun? Karşılığında ne aldılar, ne gördüler? Onu da tek tek görmüş olalım. Geçelim ikincisine.
on iki yaş altı tüm çocuklara ulaşımı ücretsiz yapacağız.
Evet.
Duydunuz mu?
on iki yaş altı tüm çocuklara ücretsiz ulaşım vaadi.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde AK Parti grubunun önerisiyle kırk T L'ye düşürülen öğrenci indirimli mavi kart ücretlerini iki bin yirmi yılında elli T L'ye yükseltmiş.
Tam tersine elli T L'ye yükseltmiş.
Ücretsiz değil, zam var.
E zam var. Nasıl olacak? Murat Bey görüyor musunuz? Şimdi vaatler ne? Gerçekler ne? Üçüncüye geçelim.
Genç kart, ulaşımda, kültür, sanat, sosyal tesisler ve sporda yüzde kırk indirim. Öğrenci olmayan tüm gençler buna dahil.
Ya bu Teo dayı vardı bilir misiniz şeyde Erzurum'da.
Evet.
Sık, yani sıkardı böyle sürekli <laughs> yalan. Yani sanki onun gibi olmuş. Seçim zamanı ben buna çok karşıyım. Şimdi ben seçim zamanlarında da hep esnafı vesaire çok gezdim yani dönemin içerisinde. Hep esnaf şunu söyler. Ya seçim geldi ya, geldiniz. Hadi söyleyin yalanları, söyleyin yalanları, zaten ondan sonra çekip gideceksiniz biliyoruz derler. Ondan sonra zaten gelen giden olmaz der. Hep böyle konularda kızar. Esnafın hep böyle bir serzenişi vardır.
Evet.
Şimdi Ekrem İmamoğlu sadece oy alabilmek için o Teo dayı mesela, e, misali sürekli olarak söylemiş. Şimdi yirmi yaş üstü lise öğrencilerinin e, indirimli mavi kart uygulamaları iptal edilmiş. Ne demişti kendisi, bir daha verelim mi? Arkadaşlar V T R üç.
Çocukları
Ulaşımda, kültür, sanat, sosyal tesisler ve sporda yüzde kırk indirim.
Bakın.
Öğrenci olmayan tüm gençler buna dahil.
Bir dakika.
öğrenci olmayanlar bile dahil.
yüzde kırk diyor bakın, indirim diyor.
Evet.
Tam tersine yirmi yaş ve üstü lise öğrencilerinin indirimli mavi kart kullanmaları iptal edildi. Edilmek istendi. Pardon, özür diliyorum. Mavi kart e, abonman ücretleri iki yüz beş T L'den iki yüz yetmiş beş liraya. iki nokta altmış lira olan tam elektronik bilet üç buçuk liraya. bir nokta yirmi beş lira olan öğrenci bileti bir nokta yetmiş beş lira oldu. Şimdi sormak istiyorum buradan. E yüzde kırk indiriminiz vardı Ekrem Bey. Yani indirim yapacağım dediniz, zam yaptınız.
Evet.
Halktan bir özür dilemeniz lazım, öyle değil mi? Bakın bu sizin üçüncü vaadiniz seçim döneminde. Aslında çok vaatleri var. Bugün bir on tanesini getirdim.
Hı hı.
Her programda böyle kıs, kısmı, kısmı getireceğim. Evet, devam edelim.
İşten çıkarma vaadi, işten çıkarmama vaadi.
Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan tüm emekçi kardeşlerime sesleniyorum. Hiç kimsenin işine ve emeğine dokunmayacağız.
Dokunmayacağız dedi.
Biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde işten çıkarılan birçok işçinin haberini yaptık.
E, şu anda e, Sabah gazetesi, çok teşekkür ediyorum. Barış Savaş yapmış haberi. E, on beş bine yakın işçi çıkartılmış.
Hı hı.
E, hani çıkartmayacaktınız kimseyi? Murat Bey, seçimden önce veriyorlar vaadi.
Evet.
Nasıl olsa diyorlar bu halk bunları unutur. Aklına gelmez. Bakın ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Bazı söylediği vaatleri inanın ben de unuttum. O kadar çok yani e, boş alan bulmuşlar, söylemişler ki yani buluyoruz, söylüyoruz. E hani çıkartmayacaktınız kimseyi, on beş bin kişi işten çıkartmışsınız.
Çok büyük bir sayı, on beş bin.
Peki bunun yerine kimleri aldılar? Hatırlayın meclis toplantılarını. yüzde otuz beşini C H P'den alıyoruz, yüzde onunu şuradan alıyoruz diye bir de öyle oranlar veriyorlar.
Evet. Tabii tabii tabii.
Ya yazık, günah değil mi oradaki işçileri çıkarttınız?
Sadece size oy vermediği, sizinle aynı düşüncede olmadığı için on beş bin kişi gitti. İşte şunu düşünün. AK Parti iktidarı Milliyetçi Hareket Partisi ile birlikte Cumhur İttifakı'nın olduğu bu iktidar gider ise şu anda mevcutta bulunan kitleleri hepsini işten çıkartmaya başlayacaklar. Bu kesin. Bakın bu yapacakları işlerden bir tanesi. Bunun en büyük ispatı Ekrem İmamoğlu'dur.
Kadrolaşma.
E, tabii ki kadrolaşma. Evet, devam edelim.
Megabüs vaadi var sırada.
Bakalım.
T E M otoyolunu toplu taşımayla, megabüsle bu şehirde güçlendireceğiz. Başakşehir, Bağcılar, Esenler, Sultan Gazi'den Ümraniye, Sultanbeyli'ye kadar yaklaşık üç buçuk milyona hizmet edecek megabüs. T E M kuzeyinde ve güneyinde İstanbul Kart ile binilebilecek para transit, yani dikey ekspres servis bağlantıları ile vatandaşı megabüs hattındaki transfer merkezlerine taşıyacağız. Böylelikle mevcut metrobüs hattına olan talep de azalmış olacak, yükünü hafifleteceğiz.
Nerede bu megabüs hattı?
Şu ana kadar hayata geçirilemedi.
Herhalde unuttular. Yok böyle bir megabüs hattı şu anda.
Evet. Çalışması dahi yok.
Yok.
Öyle bir şey görmedik, duymadık.
Nerede? İşte Murat Bey. Vatandaşa veriyorlar vaadi, arkası boş. Hiçbir şey yok. Diğer bir vaadine geçelim mesela. Arkadaşlar altıncı V T R'yi alalım.
on iki kadın, sekiz erkek öğrenci yurdu hizmete geçireceğiz.
Öğrenci yurdu vaadi.
on adet yeni gençlik merkezi ki çok etkin olacaklar. on adet dünya dilleri merkezi. Bu çok önemli. Hangi dil isteniyorsa.
beş yüz kişi kapasiteli on iki tane, on iki kadın sekiz erkek e, yurdu. Nerede bunlar?
Onlar da kurulmadı.
Yok. Murat Bey bakın bugün izleyen izleyicilerimiz şunu görsün istiyorum. Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş ve Tunç Soyer icraatlarıyla değil, polemiklerle gündeme gelebiliyorlar. Siz onların yaptığı şu büyük icraatle halktan işte takdir topladığını görüyor musunuz? Hayır. Sosyal medya için kurulmuş olan e, P R şirketleri ve tamamen hükümetle veya bir takım işte e, belediye başkanlarıyla, yetkililerle kavga yaparak bir polemikle gündemde kalıyorlar. Onun dışında gündemde kalabilme ihtimalleri yok. Bakın icraatlarıyla hiçbir şekilde gündemde değiller.
Hı hı.
Hatırlayın, AK Parti döneminin içerisinde belediyelerde birinci yıldan beşinci yıla kadar o kadar çok hizmet yapılıyordu ki bazen dördüncü yıla gelip icraatlar anlatılınca aa bu bu dönem mi yapıldı diyordu insanlar. O kadar fazla icraat vardı. Şimdi, şimdi İstanbul'daki trafikteki vatandaşlarımız çok daha iyi görüyorlar. Sıkışıklık gün ve gün artmaya başladı. Mesela ben size Ankara'dan bahsedeyim. Ankara'da her vatandaşın şunu düşünmesi lazım. Bundan beş yıl önce trafikte kaç dakika bekliyordunuz evinize giderken? Mesela Eskişehir yolunda.
Hı hı.
Mesela İstanbul yolunda.
Mesela Keçiören'den gelirken kaç dakika bekliyordunuz? Şimdi kaç dakika bekliyorsunuz? Bunları mukayese etmek lazım. Ama ben size bir şey söyleyeyim. Seçim dönemi geldiği zaman vatandaş bunları mukayese edecek. İşte verilen sözler ve karşılığındaki durumlar. Bunlar tek tek ortaya çıkıyor. Şimdi ne deniyor? Ekrem İmamoğlu, Sayın Mansur Yavaş, diğerleri hep geçmiş dönemi suçlayarak bugüne kadar getirdiler. E şimdi vatandaş size seçim zamanı şunu mutlaka soracak. Sormalı. Peki ne yaptın bize? Ankara'ya ne yaptın? İstanbul'a ne yaptın? İzmir'e ne yaptın? Bunu size soracak vatandaş. Eğer cevabını veremez iseniz mutlaka ona göre bir muamele göreceksiniz. Şimdi devam edelim.
Aylık sosyal yardım desteği vaadi.
Evet.
İstanbul'da geçim sıkıntısı olan her aileye iki yüz liradan iki bin yirmi liraya kadar aylık maddi destek sağlayacağız.
Bu gerçekleşmiş mi Osman Bey?
Unutuluyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetimi AK Parti tarafından yüzde on beş yükseltilen sosyal yardım bütçesini yüzde ikiye düşürüyor.
Hı hı.
Yani AK Parti tarafından yüzde on beşe yükseltilen sosyal yardım bütçesini yüzde ikiye düşürüyorlar. Tam tersine bu bütçeyi kısıyorlar. Sosyal yardımları ise yönetmelikten kaldırmak istiyorlar. Ama burada diyor ki herkese destek sağlayacağız. Bu girişime İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi AK Parti ve M H P izin vermiyor. Sosyal yardım kartlarının çoğunu da iptal ediyorlar. Aylık iki yüz lira yardım miktarını da yüz liraya düşürüyorlar Murat Bey.
Tutulmayan bir vaat daha. Bir söz.
Tutulmayanın, yani bırakın tutulmayı. Yapılan sosyal yardımları da yüz liraya indiriyorlar.
Hı hı.
Bütün vatandaşlarımız bunları görsün. Sosyal yardımları AK Parti'nin yüzde on beşe yükselttiği yardımları yüzde ikiye düşürüyorlar. E şimdi bu ne demek Murat Bey? Bütün vatandaşlarımız bunu iyi izlesin. İşte mesele bu. Devam edelim.
Öğrencilere burs vaadi, üniversite öğrencilerine.
Bakalım.
yetmiş beş bin öğrenciye sekiz ay boyunca e, dört yüz lira İstanbul'a gelene de İstanbul'dan e, gidene de, yani İstanbul'da ailesi olup İstanbul dışına gidenlere de dört yüz lira öğrenci bursu vereceğiz.
Gelene gidene vaat var.
yetmiş beş bin öğrenciydi değil mi?
Evet, yetmiş beş.
Bakın burada kısmi yaptığı bir şey var. Ee, resmi sayı on iki bin üç yüz otuz dört öğrenciye sekiz ay boyunca dört yüz lira burs veriyor.
Hı hı.
yetmiş beş bin kişiye burs vereceğim diyor. on iki bin kişiye burs veriyor.
Beşte birinden daha az.
Evet.
Hı hı.
Bakın ama şimdi bazı konularda ben her zaman objektif olmamız gerektiğine inanıyorum. O yüzden mesela bunu kasıtlı olarak koyuyorum. Şimdi bakın burada bir şey yapmış. yetmiş beş bin demiş ama on iki bin tane öğrenciye gönderebilmiş. Bunu da koyuyorum için ama diğer yapmadığı icraatları da eleştirmeye devam ediyoruz. Evet. Son olarak buydu.
Şimdilik bunlar Ekrem İmamoğlu'nun e, söz verip yerine getirmediği vaatleri.
Şimdi Murat Bey daha çok var aslında.
Evet.
Ama bunları tek tek her programda, yani bir programın içerisinde eritmek istemedim. Hem izleyicimizi sıkmayalım hem de peyderpey diğer programlara dağıtarak devam edelim. Sayın Yavaş'la alakalı konulara biliyorsunuz ben girmiyorum.
Evet.
Prensip olarak. Yoksa onunla da alakalı gelip anlatabilirim. Ama Tunç Soyer'le ilgili diğer programlarda ona da bakacağız.